Evet sevgili arkadaşlar, bir hafta sonu videosuyla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz otomotiv sektörünün önde gelen şirketleriyle ilgili bir video serisi hazırlıyoruz. Burada Toaso'yu yapmıştık, paylaşmıştık. Forato'yu paylaşmıştık. Bu hafta Asuzu hisse senedinin genel görüntüsüne ve e, finansallarına kısmi olarak bakacağız ama e, videoya geçmeden önce daha önceki videolarımızda e, yorumlar kısmında çok değerli, çok güzel yorumlar olmuş. E, o arkadaşlarımıza hepsine çok çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Asuzu Brand Finance tarafından yayımlanan Türkiye'nin en değerli markaları iki bin yirmi dört araştırmasında konumunu geçtiğimiz yıla göre on beş sıra birden yükseltti. kırkıncı yılında en değerli markalar listesinde iki bin yirmi üçte yetmiş yedinci sırada giren şirket iki bin yirmi dörtte altmış ikinci sıraya çıktı. Asuzu ayrıca bu yıl yüz yirmi beş markayla yürütülen araştırmada yüzde kırk yedi ile değerini en çok artıran dördüncü marka oldu değerli arkadaşlar. Efendim, şirketin e, genel müdürü Tuğrul Arkan markanın başarısıyla ilgili istikrarlı büyümemizi yurt içi pazarlarında olduğu gibi ihracat pazarlarında da sürdürüyoruz. Gücümüzü ticari araçlar alanındaki uzmanlığımızdan, yenilikçi, çevreci karakterimizden ve nitelikli Ar ge yatırımlarımızdan alıyoruz dedi. kırkıncı yılımızda başarımızın yeniden tescillenmesi ne kadar doğru yolda olduğumuzun kanıtıdır dedi. Evet, dilerseniz Asuzu'nun artık biraz e, özet finansal göstergelerine gidelim. Özet finansal göstergelerimizin tablosundayız. Burada finansal göstergelerde yıl olarak iki bin on sekiz ila iki bin yirmi üç zaman dilimi arasındaki üretim adedi, satış adedi, net satışlar, brüt kar, FAVÖK, pay başına kar zarar, toplam öz sermaye, toplam varlıklar, net finansal borçlar, yatırım harcamaları ve çalışan sayısındaki yıllara göre artışları göreceksiniz. Dilerseniz bunları rakamsal olarak tablo üzerinde incelemek biraz farklı ve anlaşılması zor olabilir. Tablodan ziyade grafikler anlamında inceleyelim. Isuzu'nun üretim kapasitesine bakacak olursak dört bin dört yüz altmış bir üretim kapasitesinin iki bin yirmi üç yılında beş bin dokuz yüz yetmiş altıya çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle iki bin yirmi pandemi dibi itibariyle üretim hattından çıkan araç sayısında bir ivmelenme ve bir artış olduğu söylenebilir. Şirketin yine üretim hattından sonra satış tarafında ise yine aynı yılları kapsayan Satış rakamlarına baktığınızda özellikle burada dört bin dokuz yüz on sekiz iki bin on sekiz sonrası bir negatiflik, yani trendde bir zayıflama olsa da iki bin yirmi pandemi dibi itibariyle bu rakamlar bir trende oturduğunu söylemek mümkün. iki bin yirmi pandemi dibi itibariyle üç bin kırk dokuz olan satış adedini iki bin yirmi birde beş bin elli yediye, iki bin yirmi ikide altı bin dört yüz yirmi yediye, iki bin yirmi üç sonu itibariyle yedi bin altı yüz yetmişe yükselttiğini görüyoruz. Burada iki bin yirmi dört yılı verisini bekliyoruz. Otomotiv sektöründe kısmi olarak daralma olsa da bu rakamları ben yine altı bin yedi bin arasında geleceğini tahmin ediyorum. Net satış rakamlarına baktığınızda on sekiz ve iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde yatay bir seyir izleyen net satış rakamlarında tekrar iki bin yirmi yılında başlayan ve yukarı yönlü bir trend durumunun söz konusu olduğunu söylemek mümkün. iki bin yirmi üç yılında on beş milyar yüz yetmiş dört milyon yedi yüz kırk iki bin T L rakama ulaştığını görüyoruz şirketin. Efendim, brüt kar rakamı ve e, FAVÖK rakamlarını kıyasladığımızda ise burada e, brüt kar hanesini mavi noktalı çizgi olarak göreceksiniz. FAVÖK'teki artışı da kırmızı olarak görmektesiniz. Evet, grafiğimizde yine e, brüt kar rakamlarının beş yüz altmış dört milyondan iki milyar altı yüz yetmiş beş milyon T L'ye, FAVÖK'teki artışın da üç yüz bir bin rakamından bir milyar yüz doksan dokuz bin dört yüz altmış T L'ye çıktığını görüyoruz. Yani hem FAVÖK'te hem satış rakamlarında e, paralel bir trend durumunun söz konusu olduğunu söylemek mümkün. Değerli arkadaşlar, toplam öz sermayesi, toplam varlıkları ve net finansal borçlar e, kıyaslamasında iki bin yirmi üç yılında bir milyar altı yüz beş milyon olarak gördüğümüz borcun bir önceki yıla göre dört kat arttığını söylemek mümkün. Ama e, dönüp baktığınızda toplam varlıklarda da bir artış olduğunu ve öz sermaye artışının da bir trend içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Yani toplam öz sermayesinin iki bin yirmi bir yılında bir milyar üç yüz doksan iki bin T L olduğunu görüyor isek iki bin yirmi üç sonunda sekiz milyar iki yüz elli dört milyon olduğunu ve bu yükselişe paralel olarak net borçlarında da bir artış görmek makul kabul edilmeli. E, efendim burada toplam varlıklardaki artışı da göz ardı edemeyiz. Yatırım harcamaları konusuna bir değinmek istiyorum. Burada yatırım harcamaları ve çalışan sayısındaki artış göz kırpıyor aslında. Şirketin iki bin yirmi bir yılında Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte yatırıma önem verdiğini ve yatırım harcamalarında istikrarlı bir trende oturduğunu söylemek gerekir. Burada şirket iki bin on sekiz yılında sekiz yüz iki çalışanı var iken şu anda bin iki yüz altmış dokuz çalışana ulaşması da hem istihdam kanadındaki artışın hem de yatırımlarına paralel olarak da çalışan sayısındaki artışı, e, doğru olarak görüyoruz. Hatta çalışan sayısının daha da fazla artması beklenir bu şirketteki büyüme görüntüsüne göre. Son bilançosunda şirket net dönem karında yüzde altmış bir zarar açıkladı. Satışların ise yüzde dört oranında zayıfladığını söyleyebiliriz. Zaten otomotiv sektöründeki bu daralmanın bu önümüzdeki bilançoya da yansıması bekliyor. Önemli olan şirketin bu, e, fiyatlamayı ne kadar yaptığı olacaktır ki biz buna birazdan teknik görünümle de bakacağız arkadaşlar. Şirketin yıllara göre temettü, e, alışkanlığına bakacak olur isek, e, temettü veriminin iki bin yirmi dört yılında yüzde bir nokta doksan sekiz, iki bin yirmi üç yılında yüzde bir nokta altmış beş ve iki bin yirmi iki yılında sıfır nokta otuz dört şeklinde olduğunu, son, e, üç yılın temettü, e, verdiğini söyleyebiliriz. Şirketin sermaye arttırımı ve bölünmelerine baktığımızda en son iki bin yirmi dört Ocak ayında yüzde iki yüz oranında bedelsiz verdiğini, bir önceki bedelsizini iki bin on yedi yılında yüzde iki yüz otuz oranında yaptığını, iki bin on yedi yılında yüzde elli oranında bedelsiz sermaye artırımı yaptığını söyleyebiliriz. Dilerseniz artık burada Asuzu'nun teknik görünümüne gidelim. Teknik göstergeler neler söylüyor? Bu konuya bir değinelim. Evet, şirketimizin T L bazlı majör grafiğindeyiz. Haftalık grafikte şirket mevcut trendi ne durumda diye kontrol edeceksek eğer, bir önceki zirvesine oranla yaklaşık yüzde kırk altı yüzde elli oranında bir geri çekilme yaşadığını görüyoruz. iki bin yirmi bir Kasım ayı itibariyle başlayan bir trendten bahsediyoruz. Bu trendimizin ikili temas trend alışkanlığını, ikili temas trend sonrası şu bölgeye gidip bir yakınlaşalım. Bu bölgede son durum nedir? Güvenli alanda mı değil mi? İşin doğrusu buraya bir konsantre olmak gerekiyor. Hisse senedinin mevcut trendini kırmızı bir barla kırdıktan sonra iki hafta trend altında kapanış yapsa da son iki haftayı trend çizgisi üzerinde kapattığını söyleyebiliriz. Biz bu aşamada buraya ne diyeceğiz? Evet, güvenli alanda diyeceğiz.
Trendimizi çizdikten sonra ilgili hisse senedinin teknik düşen kırılımı var mı ve bu teknik düşen kırılımı üzerinde fiyatlama yapıyor mu? Evet, birinci, ikinci temas sonrası bölgede trend üzerinde kalıcı olması önemli olacaktır. Hemen burada çok kritik ve çok önemli bir rakam belirtmemiz gerekiyor. Eğer bu hisse senedi mevcut trendini koruyacaksa ve güvenli alanda kalacaksa biz bu hisse senedi için yetmiş bir T L üzerinde mutlaka kapanışlar yapma alışkanlığına devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. yetmiş bir T L üzerinde kalıcı olduğu sürece biz bu hisse senedine evet güvenli alandadır diyebiliriz. Tabii ki biz burada değerli arkadaşlar ne yaptık? Son zirvesi itibariyle teknik düşen kırılımına baktık ama genelde biz bunu orta vade ya da günlük oyuna girmek isteyen arkadaşların bakacağı bölge olarak kabul ediyoruz. Ayrıyeten şu bölgenin de bir teknik düşen kırılımını gözden geçirmek lazım ki bence en önemli yer burası. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü temas kırılım hisse senedinin tekrar bir düzeltmeye girmesiyle esas olan teknik düşen kırılımının buradaki neckline'ı olduğunu kabul etmek lazım. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Efendim yetmiş iki T L rakamını vermişti. Uzun vade arkadaşlar için bu rakamın biraz daha aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Yani altmış dokuz T L üzerinde kalıcı olması majör teknik düşen kırılımı üzerinde güvenli alan olarak kabul edilir. E, kritik bir bölgede burada sert hareketler görebiliriz. Eğer piyasada bir dönüş olacaksa Asuzu'nun da bu dönüşü yapıp majörde büyük bir formasyon çalışması bence kaçınılmaz olacaktır. Bence çok çok güzel, çok konsolide olan bir bölgede asuzu önümüzdeki günlerde piyasanın dönmesiyle birlikte burada da bir hareketlenme görmemiz söz konusu olabilir. Yani arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.